Sizlerle bugün güzel bir nohut yemeği yapalım. Nohutumu geceden ısladım. Ilık suyla şöyle tuzlu suyla ısladım. Ve sekiz on defa da suyunu değiştirdim hep. Sarı suyunu yıkadım, tekrar koydum. Normalde bunu ben tekrar şöyle bir kaynatıyorum. Ama bugün kaynatmayacağım. Çok yıkadım çünkü sarı suyu çıktı. Gerek kalmadı bence sarı suyu için kaynatmaya. Soğanımı doğruyorum. Kavuruyorum. Nohutumu da salçamı kavurup suyunu koyup kapağını kapatıyorum düdüklüye. Mis gibi şöyle güzel bir nohut yemeği pişirelim. Bismillah diyerek soğanımı doğruyorum. Nohutum da yerli nohut. Burada da sularım kaynıyor yemeğim için. Hadi bakalım kolay gelsin diyelim. Bismillah diyerek başlayalım yemeğimizin yapımına. Soğanımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Şöyle ocağa koyuyorum. Nohutlarımı da yıkadım. Salçam, toz biberim, tuzum. Burada da yemeğim için suyum. Şöyle güzelce bir soğanlarımızı kavuralım. Soğanlarım kavruldu. Salçasını verebilirim. Nohutum bayağı fazla, iki kaşık salça koyacağım. Ve güzelce kavuracağım. Toz biber de katıyorum yemeğime. Daha da kırmızı oluyor, güzel oluyor ve nohutunu katabilirim. Şöyle. Nohutuyla bir güzel karıştıralım. Kavuralım. Kuru fasulyeyi de böyle yapıyorum. Ama kuru fasulyeyi ıslamıyorum tabii. Yıkıyorum sade. Nohutu geceden ıslıyorum.
Bir tek nohutu ıslarım. Yeşil mercimeğimi, kuru fasulyemi yıkayıp aynı böyle soğanla kavurup bu şekilde yapıyorum. Biraz şimdi kavrulsun, ocağı da açalım. Kısmıştım. Kavrulduktan sonra suyunu vereceğim. Kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım nohutumu. Tuzunu da veriyorum. Ekstraca tekrar karıştırıyorum. Tuzuyla da kavrulsun. En son suyunu veriyorum. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu verebilirim yemeğin. Yemek bu kadar. Yemeğimizin işi. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Kapağını da kapattım. Buhar çıkma düdüğünü de kaldırdık. Buhar çıktı mı onu indireceğim. Orta ateşe alacağım, yemeğimi pişmeye bırakacağım. Nohut yemeğimizin işi bu kadar. Çöreğimi yoğurdum. Üzerine de kapağını kapatıyorum. Şöyle bezi de örtüyoruz. Bir dinlenmeye bırakalım şöyle yarım saat kadar. Burada da çayım kaynadı. Çay demledim. Yemeğim pişiyor. Pirincimi de ısladım. Ne yapıyorum? Tabii ki bir çay koyuyorum kendime. Dinlenme molası veriyorum. Şöyle büyük bardaklara koyalım. Çay yorgunluğa birebir ilaç.
Şöyle bir tane şeker alalım. Ve ben çayımı alıp gidiyorum. Yoruldum. Balkona çıksam yine güneş. Hiç boşuna çıkmayacağım. Oh. Hatta açtığım zaman çok ceyran yapıyor. Bugün öyle bir rüzgar var. Soğuk değil ama yoruldum. Kaşığımız da yalnız bardağımız kısa ya. <laughs> İçinde kaldı. Allah'ım yarabbim. Çayım da daha olmamış mı? Demini mi dökmedi, ben acele mi ettim? Var bir şey. Daha dinlenmesi gerekiyordu çayın herhalde. Ben acele ettim. Bu bardak böyle içilsin de. Bir dahakine daha güzel içeriz. Yemeğimi kontrol ediyorum. Kıvamını almaya başladı. Suyunu biraz koyulttu mu tamamdır. Nohutum pişti. Şöyle hızlı bir şekilde kaynatıyorum ki kıvamını alsın yemeğim. Kapağı da açık. Yan tarafta çayım. Burada pilavım. Tabii ki burada da çöreğim. Sıcak sıcak. Nohut yemeğim pişti. Şu görüntüye bakın. Şu kıvama bakın. Harika. Harika, harika. Süperin süperi bir nohut oldu. Tabii yanına en yakışanı mis gibi pirinç pilavı. Arpa şehriyeli, tel tel dökülen ve lahana turşum. Kar gibi bembeyaz. Ve tabii bunların yanına bir de en güzelini ne yaptık? Sıcak çörek yaptık. Mis, mis. Harika. Şahane, şöyle sıcak sıcak çöreğimiz.
Pilavımız ve süper nohutum. Ne diyoruz her zamanki gibi? Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.